Kamu kurum ve kuruluşları, dış ticaret sermaye şirketleri, aynı şirketler grubuna bağlı grup imalatçıları adına ihracat yapan grup ihracatçıları, aynı şirketler grubuna bağlı grup imalatçıları adına ithalat yapan grup ithalatçıları, imalatçılar, Ar-Ge merkezleri, bakım onarım faaliyeti yürüten ticari hava taşımacılığı şirketleri. Kendi adına ihracat ve veya ithalat yapan imalatçı olmayan kişiler, onaylanmış kişi statü belgesi sahibi olmak isteyen firmaların vergi borcu, sosyal güvenlik borcu ve ceza borcu bulunmaması gerekmektedir. Başvuru yapılan tarihten geriye dönük 2 yıl içerisinde 1 milyon dolar kapsamında ihracat yapmış olması gerekmektedir. Şirketlerinde minimum 30 personel istihdam etmesi gerekmektedir. Bu şartları yerine getiren firmalar yetkilendirilmiş gümrük müşavirinden destek alarak ilgili Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne başvuruda bulunurlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha geniş kapsamda bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir veya telefonla bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.